Pari.
Aman Tanrım. Neden başım bu kadar çok dönüyor? Yürüyemiyorum bile. Ah, şimdi baş dönmem yavaş yavaş geçiyor.
Nereye kayboldun sen, ha?
Nereden geliyor da böyle ağır ağır yürüyor?
Tanrı'ya şükür Pari evdeymiş. Hastane korkusu yüzünden bir yerlere kaçıp gitmesinden korkmuştum.
Pari?
Pari!
Pari Tanrım.
Pari!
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 Pari! Çabuk su getir Chandrika.
Pari!
Gözlerini aç kızım.
Gözlerini açmıyor teyze.
Bayılma numarası yapıyor. Yine bir şeyler peşinde olmalı.
Pari gözlerini aç.
Ona ne oldu böyle birdenbire? Ben bu kadar konuştum diye mi oldu acaba bunlar? Tanrım lütfen Pari'yi koru ve her şeyi yoluna koy.
Pari kızım. Ver hadi.
Suyu getirdim. Al.
Pari. Lütfen gözlerini aç Pari. Bilinci yerinde değil gibi. Ne yapacağız?
Hepiniz gereksiz yere endişeleniyorsunuz. Numara yapıyor, bayılmış taklidi yapıyor ki hepiniz ona acıyın ve ne derse yapın. Çocuğu aldırmamak için böyle bir plan yapmış olmalı.
Yeter artık ama. Bazen gerçekten çok yanlış konuşuyorsun. Pari neden böyle bir şey yapsın?
Pari'nin çocuk için hastaneye gideceğini tahmin bile edemezdin ama gitti. Siz onun masum yüzüne aldanmayın. Masum gibi görünebilir ama aslında çok sinsi, çok kurnaz bir kız. Yaptığı her şeyi önceden hesaplayıp yapıyor. Tüm bunları yapıyor ki bebeğin aldırılmasına engel olabilsin ve bu sırada da yeni bir kargaşa için aklından planlar kuruyor. Beni dinleyin, hepinizin başını belaya sokmak için yeni bir planı var. O yüzden boşuna kimse endişelenmesin. Sakın endişelenmeyin.
Pari lütfen gözlerini aç.
Monty, doktoru ara çabuk, acil bir durum vardı.
Evet anne. Peki anne, hemen arıyorum.
Pari.
Teyze, teyze, neden doktor çağırıyoruz?
Pari lütfen gözlerini aç.
Nasıl olsa biz Pari'yi hastaneye götüreceğiz ya.
Hayır. Önce doktor buraya gelsin, ona bir baksın. O ne önerirse onu yaparız.
Pari lütfen aç gözlerini.
Ne zaman kazanacağımı hissetsem bu Pari hep yeni ve daha zekice bir plan bulup her şeyi bozuyor. Daha önce hiç onun gibi kurnaz bir kız görmemiştim.
Pari lütfen aç gözlerini Pari. Teyze, teyze bilinci yerine geliyor.
Evet. Pari. Pari.
Sakin ol. İyi misin Pari?
Aa, evet.
Canım, oturt onu.
Ben iyiyim. Hastaneye gitmem gerekiyordu. Gidelim.
Hayır, hayır. Önce doktor gelsin, seni bir kontrol ettirelim, sonra bakarız.
Buna hiç gerek yok. Ben iyiyim.
Dikkat et.
Pari, iyi misin kızım? Ne oldu sana birdenbire?
Bilmiyorum. Birdenbire başım dönmeye başladı.
Herkesi ne güzel aptal yerine koyuyorsun öyle. O kadar uzun süredir hamilesin. Neden bugüne kadar hiç olmadı peki? Ne zaman işler istediğin gibi gitmeyecek olsa hemen yeni bir tiyatro oynamaya başlıyorsun. Bugün hastaneye gitmen gerektiği için aniden başın dönmeye başladı değil mi? Cevap ver bana.
Büyükanne sakin ol. Yeter artık.
Pammi, dinle. Onu hemen hastaneye götür ve aldırın şu çocuğu. Böylece bu kızın tiyatrosu da sona erer.
Yeter artık. Ağzına geleni söylemeye başladın. Belki bu durum seni etkilemiyor olabilir ama bizi etkiliyor. Pari'nin verdiği karar her ne olursa olsun o bu evin düşmanı değil. O her zaman ailemiz için çok şey yaptı. Bu yüzden senden şimdi biraz sessiz kalmanı rica ediyorum.
Seninle de sonra hesaplaşacağız Sanju.
Buyurun.
Pari'nin nesi var?
Stres ve halsizlik nedeniyle baş dönmesi olmuş.
Ama doktor, bugün Pari'nin bu...
Biliyorum, çocuk için hastaneye gelecekti. Çok üzgünüm. Bu durumda çocuğu almamız mümkün değil. Çünkü risk var.
Bu doktor aklını mı kaçırdı yoksa? Neden tam da her şey hazırken bugün olmaz deyip tüm planları mahvediyor? Neden riskli olsun? Eğer Pari bu bebeği bir an önce aldırmazsa benim bu evi mahvetme planlarım da sekteye uğramış olacak. Buna izin vermem mümkün değil. Neden şimdi olamazmış? Onun bugün bu işi bitirmesi gerek doktor. Bakın, buradaki kadın bebeğin gerçek annesi, oysa sadece bebeği doğuracak kişi. Bırakın bebek alınsın.
Bakın, sizi anlıyorum ama bir doktor olarak neyi yapıp yapmayacağıma bebeğin annesine bakarak karar veremem. Şu anda hasta için operasyon yapmak gerçekten çok riskli. Yani böyle bir durumda ben operasyon yapamam. Demek istediğim önce hasta iyileşmeli. O zaman bu konuyu konuşabiliriz. Dediğim gibi operasyon şu anda hastayı riske sokar. Bu durumda önceliğimiz hastanın iyice iyileşmesini beklemek olmalı. Onun kalp atışları şu anda bir operasyonu kaldırabilecek bir durumda değil efendim. Bu yüzden bugünlük bu konuyu kapamalıyız. Yani beklemeliyiz.
Bir bu eksikti şimdi. Yine bir şekilde kurtulmayı başardı. Ama ben buna izin veremem. Ha, doktor hanım, bana şunu söyleyin. Hamile bir kadın eğer çocuğu aldırmaya karar verirse o zaman tansiyonu yükselmez mi? Kalp atışları artmaz mı? Sürekli erteleyip duruyorsunuz ama belki de sorun bebektir. Bir an önce operasyonu yaparsan eminim ki her şey normale dönecek.
Pari'nin tansiyonu normale dönene kadar kesinlikle ben bunu yapamam. Çok üzgünüm. Affedersiniz. Gidip ellerimi dezenfekte etmeliyim.
Şu olanları görüyorsunuz değil mi? Bu kız resmen bebek alınmasın diye her gün yeni bir gösteri yapıyor. Hasta numarası yaparak sempati kazanmaya çalışıyor. Size söylüyorum bak. Ama bakın hepsi bir numara. Ben bu kızın kurnazlıklarını çok iyi anlıyorum. Yine bir kurnazlık düşünüp her şeyden kurtuldu işte. Bu kızın işi gücü tiyatro.
Sence de biraz abartmıyor musun? Şu kızın haline bir bak. Doğru düzgün ayakta bile duramıyor. Her şey tiyatro olmak zorunda değil babaanne. Herkes planlar yapmıyor. Lütfen dur artık.
Evet büyükanne. Sanju kesinlikle haklı. Her şey numara değil. Hem durum ne olursa olsun Pari çocuk konusunda ne karar verirse versin hiçbir şey Pari'nin ne kadar iyi kalpli olduğunu değiştirmez. Pari bu eve geldikten sonra ne kadar çok zorlukla karşılaştı ama o her zaman bir kaya gibi bizim yanımızda durdu. Hatta çoğu zaman büyük sorunlara karşı tek başına göğüs gerdi bu kız. Bu yüzden ben Pari'nin yanlış bir şey yapabileceğine inanmıyorum. O bizi kandırmak için sahte bir hastalık uydurarak yalan söyleyebilecek biri değil. Büyük anne Pari hakkında sürekli kötü şeyler konuşmak yerine biraz olsun onu desteklememiz gerektiğini söylüyorum. Rica ediyorum.
Tamam. Siz doğru olduğunu düşündüğünüz şeyi yapın o zaman ama şunu sakın unutma. Balvir, ben senden daha fazla gördüm geçirdim. Çok daha fazla tecrübem var. Bu yüzden bu kızın numara yaptığını söylüyorsan vardır bir bildiğim ama her neyse gerisi size kalmış. İstediğinize inanın. Ama daha sonra sakın ağlayarak bana gelip büyük anne sen haklıydın demeyin. Çekil.
Kızım, şimdi daha iyi misin?
Sana çok şey söyledim. Bu yüzden stres yapmış olmalısın. Ama ne yapabilirim Pari? Ben de çok stresliyim ama sana söyleyemem. Evde yaşanan şeylerden hiç memnun değilim. Çocuğu aldırma fikrin, karnındaki bebeğin canını almayı istemen. Ne kadar acı çektiğimi anlatamam bile. Keşke bunun için hastaneye gitmemiş olsaydın. Hatta bunu aklından bile geçirmeseydin. Belki de bütün bunlar olmazdı Pari. Senin neler yaşadığını da anlayabiliyorum. Farkındayım. Kendi mutluluğum için senin mutluluğunu elinden alamam. Bir çocuk istedim. Eğer bu çocuğu doğurmak istemiyorsan seni zorlayamam. Senden hiçbir şikayetim yok Pari. Ne olursa olsun benim için sen hep aynı Pari olacaksın. Her zorlukta yanımda olan kişisin. Her sıkıntıda Neeti'nin elini tuttun. Sen bana cesaret verdin. Keşke ben de sana aynı cesareti verseydim. Keşke bugün hiç gelmeseydi Pari.
Polis arıyor. Neden beni arıyorlar ki?
Polis sabah sabah neden Sanju'yu arıyor ki?
Alo? Evet efendim, günaydın. Evet.
Aman Tanrım, yeni bir bela mı geliyor? Burada Pari'nin kararı gerçekleşmiyor ve şimdi de polis Sanju'yu arayıp bir şeyler diyor. Her şey ters gidiyor. Ninemle başımız belaya girecek. Tanrım lütfen bir şeyler yap. Lütfen bize yardım et. Başım dertten kurtulmuyor.
Tamam. Görüşürüz. Amca, teyze. Polis beni aradı. Acilen karakolda bekliyorlarmış.
Önemli bir şey mi var?
Bilmiyorum amca. Oraya gittiğimizde öğreneceğiz.
Abi ben de seninle geleyim.
Hayır Monty, bir dakika. Biz Sanju'yla gidip sorunun ne olduğunu görelim. Sen burada kal.
Neeti, sen burada kal. Çünkü Pari'nin sana ihtiyacı var. Onunla ilgilen. Monty ile gidelim.
Evet yenge.
Evet Neeti. Sanju haklı. O ve Monty gitsin. Sen burada kal.
Şimdi orada neler olduğunu nasıl öğreneceğim? Meraktan çatlarım. Burada kalsam bile ne işe yarayacağım ki? Orada her şey mahvolacak. Böyle elim kolum bağlı duramam. Tanrım, Pari benim için her şeyi bir kez daha mahvetti. Ama polis neden Sanju'yu aradı ki? Eğer Rago yakalandıysa o zaman ben bu sefer gerçekten mahvoldum. Eğer o aptal Rago ağzını tutamayıp konuşursa ninemin de benim de başımız belada demektir. Tanrım, nasıl oldu da bu kadar çamura battım ben? Nasıl oldu? Ninem konuştukça konuştu. Tanrım, ben de onun sözlerine kandım. Oysa bana her şeyin tamamen hallolduğunu söylemişti. Hiçbir sorun olmayacağını söylemişti bana. Bütün planlarım mahvoldu. Tek bir plan bile başarılı olamadı. İşler çok karıştı, sarpa sardı ama şimdi durum gerçekten ciddi. Ne yapacağım bilmiyorum.
Sen Pari'nin tarafında mısın yoksa bizim tarafımızda mı? Neden bugün operasyonu bitirmeyi kabul etmedin? Doğmamış bir çocuğa acımaya mı başladın?
Artık sana yardım edemem. Doktorların da uyması gereken bazı kurallar vardır. Bebeğin durumu böyleyken kesinlikle bebeği aldırmamıza izin vermezler. Hem zihinsel hem de fiziksel uygun değil.
Uygun olsun ya da olmasın ne fark eder? Sen işini yapmalısın. Bu yüzden ölmez, öyle değil mi?
Ölme ihtimali var. Eğer çocuğu alırsak hasta ölebilir.
Bu yüzden ben bebek için işlem yapamam.
Ciddi misin? Gerçekten mi? Bak, eğer bu sebepten hayati tehlikesi varsa o zaman bırak ölsün. Bunun için her türlü ekstra parayı ödemeye hazırım.
Yardım ediyorum çünkü Pari'nin hamileliği daha çok yeni. Eğer bu çocuk birazcık daha büyüseydi asla bu ameliyatı yapmazdım. Hem ben bir doktorum. Ve sen benden birinin hayatını almamı istiyorsun. Bir doktorun işi hayat kurtarmak, can almak değil. Bir cinayet işleyerek doktorluğumun itibarını zedelemeyeceğim. Neeti arkadaşım diye korkunç bir günah işliyorum. Bu yetmedi, bir de cinayet mi işleyeyim?
Bak sana diyorum ki ihtiyacın olan miktarın 2 katını ödemeye hazırım. Hem de hemen bugün vereceğim. Yeter ki Pari bugün mutlaka o ameliyatı olsun.
Dediklerimi anlamaya çalışmıyorsun. Pari bu durumdayken kesinlikle o çocuğu alamayız. Aşırı kanama ya da baygınlık gibi bir sorun çıkarsa eğer bu durumu anlarlar. İşte o zaman tüm sağlık ekibi bana soruşturma açar. Yalan da söylersem aile üyelerini soruşturmaya başlarlar. Sen kimseye bir şey söylemesen de aile üyeleri beni sorgularsa ne söyleyeceğim? Ve bu operasyona beni kimin zorladığı er geç ortaya çıkacaktır. Durumu kötüyken bu ameliyatı neden yaptığımı ben nasıl açıklayacağım dersin. Kariyerim için böyle bir riski asla alamam. Ben böyle bir fedakarlık yapamam. Üzgünüm Neeti. Pari'ye bu şekilde bir operasyon yapmam mümkün değil. Bu işlem için sağlığı uygun değil. Biraz daha bekleyelim. Belki bir hafta sonra tekrar deneriz, olur mu?
Bir hafta falan bekleyemem ben. O ameliyatı bugün mutlaka yapman gerekiyor.
Söyledim size. Bugün bunun yapılması hiç uygun değil.
Tamam, ikiniz niye tartışıp duruyorsunuz? Maya, onunla aramızda nasıl bir bağ olduğunu biliyorsun. Ninem beni kendi kızı gibi görüyor. Bu yüzden bir annenin kalbi çocuğuna karşı biraz sahiplenici olur, bilirsin. Lütfen sen kusura bakma.
Her şeyi anlıyorum. Pari sana karşı büyük bir hata yaptı. Böyle şeyler asla yaşanmamalı. Ben de bir başkasının karısı olarak yuva yıkan kadınlara kesinlikle karşıyım. Ama üzgünüm. Artık sana yardım edemem.
Sorun değil Maya. Benim için şimdiye kadar yaptıkların yeter de artar bile. Ben mutlaka bir şeyler ayarlayacağım. Sen merak etme.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.